Evet, haftaya Galatasaray'la başlıyoruz ve Galatasaray 8 puanlık farkla rakiplerine karşı hem psikolojik üstünlüğü sağladı ilk yarı bittiğinde, hem de tabii ilk yarı derken bu arayı kastediyorum, hem onu sağladı hem de puansal olarak da rahat bir pozisyona uğradı. Evet, bazen mekanlar değişiyor, şartlar gereği eğer seste ya da dış seste sizi rahatsız edecek bir ortam olursa ne olur kusura bakmayın. Tekrar Galatasaray'la devam ediyoruz. Şampiyonluk kadrosunun üzerine Galatasaray zaten doğru eklemelerle, cesaretli eklemelerle lige başlamıştı. Riski satın almıştı ve kadrosunun gücüyle de camiasının doyumsuzluğuyla da, yani bazen eleştirsek de Galatasaray'da hani %50-50 değil, %75 doğru, 25 yanlış Galatasaray'da. Çünkü şöyle bir şey var, %75 olan <clears throat> doğru şu. <coughs> Asla hissettiren şeylere izin vermiyor. Yani bundan olur, bekleyelim. Aa, acaba olur mu? Boyu uzun, iyi kaleci olur bundan. Yani Fenerbahçe'nin Altay'ı beklediği gibi asla ve asla kimseyi beklemeyen bir yapısı var Galatasaray'ın. Bunlar yönetim için de geçerli, futbolcu için de geçerli, oyuncu, kaleci için de geçerli, hepsi için geçerli. İnanın öyle, teknik direktör için de geçerli doneler. Futbol olarak da çok güçlü bir oyun sergiliyor Galatasaray. Ta Fatih Terim'den bu yana gelen ve Fatih Terim'den kalan bir yapı bu. Okan Buruk'la onu birleştiriyorum. Tabii aradaki yabancı hocalar mutlak suretle kendi sistemlerini denemişlerdir ama taraftar ve camia onları hep o güçlü oyuna sevk etmiştir. Yani Fenerbahçe'de Aykut Kocaman'ın oynattığı oyun ya da başka teknik adı işte Mourinho'nun oynattığı oyuna bir sabır gösterilirken Galatasaray camiası asla ve asla bu oyuna bir sabır göstermiyor. Bugün 8 puandan dahi yetinmeyen bir camia var. Ligi kendine yeterli bulmayan bir camia var. Ve işte bu camia şunu söylüyor. Bize şampiyonluk yetmez. Biz kupa alacağız ve bu kupayı istiyoruz diyorlar. İşte bu yüzden de Galatasaray olan kadrosuna, başarılı kadrosuna üst üste takviyeler yapacaktır diye düşünüyorum. Konuşulan pozisyonlar 10 numara.
Ya işte Dybala konuşuluyor, Gürcü oyuncu konuşuluyor, forvet ve forvet arkası kenar oynayabilen çok özel bir oyuncu Lyon'daki. Onun dışında stoper arıyor Galatasaray. Birçok isim, çok önemli isimler var. Skriniar var, Miguel var. Medyada gördüğümüz, dış basında yer alan. O yüzden bu Galatasaray şunu gösteriyor. Galatasaray diyor ki ben transferde risk etmem. Ben en iyisini alırım, en güçlüsünü alırım. Daha daha güçlenirim ve ben Türkiye'den o elit ekibe, elit takım grubuna dahil olacak kulüp benim diyor Galatasaray. Yani elit takım derken işte Real Madrid, Barcelona, Inter, Juventus, Milan, işte saydığınızda işte bunun 10, 12 o civardaki bir takım grubunda ben de varım, ben de buraya ekleneceğim diyor. Ben Dortmund'dan daha büyüğüm, Tottenham'dan daha önemli bir kulübüm. Ve böyle yaparak ve çok değerli oyuncular da alarak bu yapısını gösteriyor. Bana göre ligi bitirdi. Kim ne derse desin Galatasaray'ın elinden şampiyonluğu kimse alamaz. Oyun olarak da alamaz. Galatasaray aradaki 8 puanlık farkı kendi kaybetse de Fenerbahçe'nin zaten bu puanı yani eksiksiz 10 maç, 11 maç, 12 maç üst üste kazanabileceğini düşünmüyorum ben. Ama Galatasaray'ın yapısı, Galatasaray'ın düşüncesi sanırım Avrupa Kupası ve bu transferler devre arasındaki riske edeceği transferlerde büyük ihtimalle oraya olacak diyorum ve Galatasaray bölümümüzü kapatıyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.